İşte Analiz programı olarak Kayseri'de Adalet, Site ve Bina Yönetimine konuk olduk ve yanımızda Sait Bey var. Sait Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Sait Polat, Gaziantep doğumluyum. Aslen Kayseriliyim. Hizmet sektöründe de dokuz yıldan beri mevcutta bulunmaktayım. Ama işletmem tabii ki üç yıl içerisinde hali hazırda devam etmektedir.
Bizlere firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
İşletmemiz bir Mayıs itibariyle iki bin on yedi bir Mayıs itibariyle kurulmuştur. Ama tabii bundan önceki yıllara da bakarsak dokuz yılın vermiş olduğu tecrübe de vardır. İşçilikten gelen bir insanım.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Bizim burada bina yönetimi adı altında binaların gelir, gider, bilanço, artı tahsilat, avukatlık kısmı, mali kısmı vesaire bunların hepsine tabii ki işletme olarak da yapmaktayız.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Kalite politikamız birazcık daha ben genç ve dinamik olduğumdan dolayı burada teknolojiye ağır bir şekilde yön vermekteyim. Nasıl yön vermekteyim? Gerek işte telefonlarımızın mobil uygulama sistemiyle, burada sağlamış olduğumuz dokuz taksit imkanları vesaire bunlar bulunmakta. Kişiler burada hem rahat bir şekilde ödemelerini sağlayıp hem de rahat bir şekilde ödemelerini yapabileceğimiz alan oluşturmaktayız. Ve teknolojiden nasıl faydalanıyoruz? Bütün binalarımızı her ayın birinde mesela bilgilendirme yapıyoruz. Her ayın sonunda işte borç varsa borcun dokümantasyonunu göndermekteyiz. Artı ne bileyim işte mobil uygulamamız üzerinden e, sürekli bir bildiriler üzerine gitmekte. Yani olabildiğince teknolojiyi kullanarak da bir hizmet vermekteyiz.
Sait Bey, kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu an itibariyle yedi kişilik bir ekibimiz var. Saha ekibimiz, içerideki mali hizmetlerden sorumlu ekibimiz ve vezneden sorumlu ekibimiz bulunmakta.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Biz Türkiye genelinde çalışmaktayız. Şu an itibariyle İstanbul'da, Ankara'da, Sivas'ta, Yozgat'ta, artı Afyonkarahisar'da, Niğde'de, Niğde'nin Bolu ilçesinde ve Yozgat'ın Yeni Fakılı ilçesinde dahil olmak üzere Kayseri'de en büyük de zaten kullanmış olduğumuz koordinat sisteminde bu illere de hizmet vermekteyiz.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyenlerimize buradan söyleyeceğimiz kelime, olabildiğince bina yönetim sektörü gerçekten yoğunlaşmış bir sektör. Önemli olan bu yoğunlaşmış sektörün içerisinde kötüye bulaşmamak, iyi olanı iyi bir şekilde tercih etmek. Çünkü merdiven altı diye tabir ettiğimiz firmalar maalesef çoğunlukta, ona istinaden de kendilerine dikkat etmeleri gerekmekte.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.